Daha fazla sağlık ile ilgili haberlerimizi takip etmek için saglikliyasatv.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz.
Su, insan vücudu için önemlidir. Soğuk su ise özellikle spordan sonra vücut ısısının normale döndürülebilmesi için faydalıdır. Soğuk su kan akışı tarafından daha kolay düzenlenmesinden dolayı vücudun daha hızlı bir şekilde nemlenmesini sağlar. Yeterli su içmek, fiziksel ve zihinsel sağlığımızı sürdürebilmek için yapmamız gereken birincil önemdeki beslenme alışkanlığıdır. Her gün yeterince su tüketmek, sindirim ve metabolizma ile tüm vücut fonksiyonlarını desteklemek, atıklardan kurtulmak, normal vücut sıcaklığını korumak, organları ve dokuları sağlıklı tutmak için çok önemlidir. Kişiden kişiye sıvı gereksinimi değişmekle birlikte herkesin en az 2 litre su içmesi günlük sıvı ihtiyacını doğru şekilde karşılamak için şarttır. Suyun hangi sıcaklıkta içilmesi gerektiğine ilişkin farklı görüşler bulunmakta ve bazıları soğuk su içmenin sağlık üzerinde bazı olumsuz etkileri olduğuna inanmaktadır. Özellikle yaz aylarında serinlemek için buzdolabından çıkardığımız suyu içmek gerçekten bize zarar verir mi? Soğuk suyun sindirimi yavaşlattığı söylenir, konu ile ilgili birçok araştırma bunu doğrulamıştır. Kesin olarak sebebi belirlenmemiş olmasına rağmen bu hipotez, birçok araştırmacı tarafından kabul edilir. Soğuk içecekler vücudumuzun normal ısısının düşmesine ve damarlarımızın daralmasına yol açar. Vücudumuz soğuk içeceğin neden olduğu ısı kaybını gidermek için enerji harcar. Bu yüzden sindirim için harcayacağı değerli enerjiyi bu işe kullanmış olur. Bu da sindirimin yavaşlamasına yol açar. Bununla birlikte soğuk su vücudumuzdaki yağları da etkiler. Daha fazla enerjiye ihtiyaç duyduğumuzda, yağların parçalanması zorlaşır. Bu nedenle yemek yediğimiz sırada oda sıcaklığında veya ılık sıvılar tüketmek, soğuk olanları tüketmeden daha iyidir. Soğuk su içmenin bazı durumlarda faydaları olabilir. Egzersiz sırasında soğuk su içmek daha başarılı bir egzersiz süreci geçirmeye yardımcı olabilir. Bunu sağlamasının muhtemel nedeni, aşırı ısınan vücut ısısını doğal düzeyine düşürmeye yardımcı olmasıdır. Suyun sıcaklığı ne olursa olsun su içmenin vücuda daha fazla enerji sağladığına dair bilimsel veriler bulunmaktadır. Şekerli sıvılar yerine su içmek, içtiğiniz su daha soğuk olsa bile sindirim açısından daha sağlıklıdır ve sağlıklı kiloda kalmaya yardımcı olur. Soğuk su içmek vücudun doğal ısısını korumak için fazladan birkaç kalori yakmanıza yardımcı olabilir. Ancak soğuk su içmenin güçlü bir kilo verme arası olduğunu söylemek yanıltıcıdır.
Her doktor sağlıklı bir insanın günde en az 2 litre su içmesi gerektiği konusunda defalarca uyarıyor. Bu orandan daha fazla su tüketiliyor olması ise farklı hastalıklara davetiye çıkarabilir. Her insanın farklı bünyeye sahip olduğu düşünüldüğünde en fazla tüketilmesi gereken günlük su miktarı 3 litredir. İçilen suyun yeterli olup olmadığı ise idrar kontrol edilerek tespit edilebilir. Az su içtiğiniz gün idrarınızın rengi koyulaşmaya başlar. İdrar ne kadar açık renkte olursa o kadar iyidir. Su insan bedeni kadar ruhunda da önemli bir değişime neden oluyor. Beynin su içerisinde olduğunu düşünürsek susuz kalan bir beyin insanı farklı ruh hali içerisine sokmaya başlar. Dolayısıyla susuz kalan insanların mantık dışında konuşması, halüsinasyon görmesi, baş ağrısı tamamen normal bir durumdur. Soğuk su içmenin insanlar için kötü olduğunu gösteren çok az bilimsel kanıt vardır. Aslında, daha soğuk su içmek, egzersiz performansını artırabilir, özellikle sıcak ortamlarda ve egzersiz yaparken daha iyi olabilir. Bununla birlikte, soğuk su içmek, yemek borusunu etkiler ve bu konuda hassas olanlarda durumu kötüleştirebilir. Buz gibi su içmek, bazı insanlarda, özellikle migren ile yaşayanlarda baş ağrısına neden olabilir. İnsanlar, sıcaklıklarına bakmaksızın yeterince su aldıklarından emin olmalıdır ve her gün en az 2 litre su içmeye özen göstermelidir.